İyi ki doğdun Umut.
Umut Gündüz 19 yaşındaydı. Bisiklet sporcusuydu. Antrenman sonrası evine dönerken alkollü sürücü Çağdaş Şenyüz'ün çarpması sonucu hayatını kaybetti. Kazanın ardından Şenyüz gözaltına alındı. 1,53 promil alkollü olduğu belirlendi. Çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Bilirkişi raporunda Umut Gündüz'ün yolun sağ şeridinden eksiksiz teçhizatla gittiği, kaskında ve bisikletinde sürücüleri uyarmak için ışıklandırma bulunduğu ve kusursuz olduğu belirtildi. Şenyüz'ün ise asli kusurlu olduğu kaydedildi. Ancak Şenyüz 4 ay sonra tahliye edildi. Gündüz'ün ailesi ve avukatları Şenyüz'ün kasten adam öldürmek suçundan yargılanmasını talep etti. Ancak savcılık Şenyüz'ün taksirle ölüme neden olmak suçundan cezalandırılmasını istedi.
Biz işleyen hukuk devletinde gerçekten ölümüne sebep olan kişinin mevcut yargılama sisteminde, sosyal hukuk devleti çerçevesinde etkili bir ceza alıp fiziken izole olacağını ve bizim de günlük hayatımıza aslında oğlumuzun acısıyla ve hatıralarıyla yaşayabileceğimizi düşündük. Ama birinci, ikinci mahkemeye geçtiğimizde karar duruşmasında şunu gördük. Ülkemizde işleyen bir cezasızlık politikası hüküm sürüyor. Mahkeme heyeti cezasızlık politikasında ısrarcı olmasıyla birlikte karar sanığın lehine işledi.
Görülen dava sonrası Şenyüz'e 5 yıl 4 ay hapis cezası verildi. Daha sonra bu ceza iyi hal indirimi uygulanarak 4 yıl 5 ay 10 güne indirildi. Bu karar Şenyüz'ün dışarıda kalması için yeterliydi. Karar okunurken Umut Gündüz'ün babası Menderes Gündüz isyan etti. Katili koruyorsunuz. Bilinçli olarak 5 yılın altında ceza vererek cezaevine girmesini engelliyorsunuz dedi. Mahkeme bu sözleri de tutanak altına alarak duruşmayı sonlandırdı.
Ancak Umut Gündüz'ün öldürülmesine ilişkin dava o duruşma salonuyla sınırlı kalmadı. Menderes Gündüz oğlunun ölümüne yol açan sanığın aldığı cezayı duyunca mahkemede isyan etti. Acılı bir babanın isyanıydı. Ancak bu isyan onun sanık sandalyesine oturmasına neden oldu ve oğlunun katilinin aldığı cezadan belki daha fazla ceza alacağı bir yargılama süreci başladı. Menderes Gündüz halen yargılanıyor. Umut Gündüz davasında da adalet istemeyi sürdürüyor.
5 yıl 6 ay gibi bir ceza verildi sözüm ona. Sonrasında iyi hal indirimiyle bu 5 yılın altına düşürtülerek hapis yatarlığı ortadan kaldırıldı. İşte tam bu noktada da ben yaşamış olduğum bu acı tecrübe ve katıldığım davalardan da örnekle şunu söyledim. Dedim ki yapmayın. Verdiğiniz bu kararla hata yapıyorsunuz. Hem oğlumu öldüren bu katile ve hem de katillere cesaret veriyorsunuz ki kanunda da suç ve suçu övmek suçken burada da suçla suçlulara cesaret veriyorsunuz. Ve aynı zamanda vermiş olduğunuz bu kararla birlikte bir hukuk katliamına yol açarak bizleri de siz katlediyorsunuz.
Baba Gündüz verilen kararın şokunu atlatamamışken Ankara Cumhuriyet Başsavcılığınca hakkında Cumhuriyet Savcısı Emre Gültek ve Hakim Tuğçe Maden'in şikayeti üzerine iddianame düzenlendi. Gündüz'ün mahkemedeki sözleriyle kamu görevlisine alenen hakaret suçunu işlediği belirtildi. 1,5 yıldan 3 yıl 9 aya kadar hapsi istendi. Anne Asuman Gündüz ise oğlunu öldüren sürücü için katil ifadesini kullandığı gerekçesiyle karakola ifade vermeye çağrıldı.
Bir anne baba olarak biz mevcut yargılama sürecindeki kararı kabul etmediğimizi, bunun karşısında ısrarcı olacağımızı, sorgulayacağımızı ve bunun ilgili hukukun üstünlüğü anlamında mücadele edeceğimizi söylediğimizde biz aslında bir kaba tabirle kulak çekme ve gözdağıydı. Sanık 6 yılla yargılandı. Bir yaşamı sonlandıran Çağdaş Şenyüz 6 yılla yargılandı. İhale indirimiyle bir daha hapse yatarlı olmadı. Bugün ben 8 ayla 18 ay arasında yargılanıyorum ki savcıyı da buna dahil ederlerse iki katı, 1/6 oranında arttırırlarsa 6 yılı bulan bir rakam ki yaşamı sonlandıran Çağdaş Şenyüz'den daha çok bir hapis yatarlığım çıkıyor. Burada bir kasıt var. Burada bir intikam var. Bu bir gözdağı.
Menderes Gündüz'ün yargılanmasına devam ediliyor. Sözlerinin hakim ya da savcıya karşı değil, Türkiye'deki mevcut yargı sistemine dair olduğunu söylüyor. Hakkındaki davanın sadece kendisine yönelik olmadığını, adalet arayan tüm insanlara karşı olduğunun altını çiziyor. Katillerin, uyuşturucu satıcılarının, hırsızların dışarıda kaldığı, adalet mücadelesi verenlerin ise içeride olduğunu belirtiyor. Çünkü bu yargı sisteminde adalet istemenin en büyük suç olduğunu vurguluyor.
Bugün ben sanık kürsüsündeydim. Emin olun yarın bir başkası olacaktır. Buradan şunu demeye çalışıyorum. Hem mevcuttaki muhalefet partilerinin milletvekilleri, hem sivil toplum kuruluşları, özellikle bir annenin yargılanması ve annenin burada suçlu gösterilmesi üzerinden kadın örgütlerinin bu davaya sahip çıkması gerekiyor. Bu dava bize sahip çıkmaktan ötesinde kendilerinin yaşayacağı hukuksuzluk, adaletsizlikte karşılaşacakları haklarına sahip çıkmaktır. O yüzden 8 Aralık saat 2'de tüm kesimleri, yani vicdanları ve hukukun üstünlüğünü bu yargılamanın yanlışlığı üzerinden sahiplenmeye, bizim yanımızda olmaya davet ediyoruz. Önce kendi vicdanlarına sahip çıkmak için bizimle birlikte olmalarını istiyoruz.